Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu British Shorthair kedi ırkından bahsedeceğiz. Bir British Shorthair yavru sahiplenmek istiyorsanız karşınıza nasıl bir kedi çıkacak öğrenmeniz için faydalı olacak bir video. British Shorthair'ler aslında Romalıların Mısır seferlerinde getirdikleri kedilerin kendi kedileriyle çiftleşmesi sonucu oluşmuş bir kedi ırkı. Daha sonra Romalılar İngiltere'yi işgal ettiklerinde bu kedi ırkını da beraberinde İngiltere'ye getirmişler. Daha sonra İngiltere'de bu kedi popüler olmuş ve İngiliz ırkı olarak anılmaya başlamış. Ama aslında bu Mısır'dan başlayan Roma İmparatorluğu'na, oradan da İngiltere'ye uzanan bir yolculuğu var. Bu kedilerin daha önceden bakılmasının nedeni güçlü kas yapısından dolayı ve avcılık yeteneklerinden dolayı haşere kontrol için kullanılmışlardır. Fakat daha sonra kediler insanların evcil hayvanı olarak hayatta yer almışlardır. Karakter özelliklerinden bahsedelim. Karakter özellikleri, kediler oldukça sevecendir. Evdeki herkesle arası çok iyi kedilerdir. Evde kuş, köpek ya da hamster bile olsa, yani kedinin düşmanı fare olarak düşünürsek, hamster bile olsa onlarla gayet iyi geçinirler. Yavruluktan beri büyümüşlerse. Bunda hiçbir sorun yaşamazlar. Evdeki çocuklar, yaşlılar, işte ailedeki yetişkinler, herkesle hiçbir sorun yaşamadan gayet mutludurlar. Bir handikapları şudur. Kucakta fazla durmayı sevmezler ya da elde fazla tutulmayı sevmezler. Bu nedenle de böyle bir şey yaptığınız zaman kaçmayı tercih ederler. Böyle bir yavru sahiplendiğinizde onu zaten rahat bırakırsanız o gelecek, size sokulacak, yanı başınızda uyuyacak. Siz başka odaya gittiğinizde peşinizden sizi takip edecek. Yani size gerekli bir evcil hayvanın sağlayacağı bütün mutlulukları sağlayacaklardır. Fiziksel yapısına dönelim. Fiziksel yapısı yaklaşık 5-5,5 kilo ağırlığa kadar çıkabilen kedilerdir. Bu yüzden orta ile büyük sınıfı arasındaki kedi ırkı arasında sayılır. Tüyleri oldukça yoğundur ama kısadır.
Tüy dökme oranları normal ölçüdedir. Haftada bir ya da iki defa kedi tarağıyla tüylerini alırsanız şayet evde çok fazla tüy problemi yaşamayacaksınız. Kediler bacakları kısa olduğu için atletik olmadığı düşünülebilir ama aslında bu kediler çok ciddi kaslı kedilerdir. Oldukça da yeteneklidirler. Çok fazla hareketli kediler değildir. Hani bir Scottish kadar değil ama gene de fazla hareketli değillerdir. Yani bu yüzden bu kedileri dolapların üstünde yüksek yerlerde zıplayıp koştururken, atlarken göremezsiniz. Sizin oturup perdelerinizi tırmalamaz, koltuklarınızı tırmalamaz. O konuda çok ılımlı kedilerdir. Bu kediler en eski kedi ırklarından biridir ve eskiden bu yana hemen hemen hiç değişmemiştir. Böyle de bir özelliği vardır. British Shorthair'ların bir dönem uzun tüylüsünü üretmek istediler ama şu anda pek fazla popüler değil. Burada tabii ırkı bozarak yaptılar bunu. Fas uzun tüylü kedisiyle eşlediler ve buna da British Shorthair uzun tüylü kedi dediler. Ama tabii bu kedinin tüyleri uzun ve Fas kedisi de tüy dökme problemi olduğu için eğer uzun tüylüsünü alırsanız evde mutlaka ciddi anlamda tüy problemi yaşayacaksınız. Bunu da göz önüne alın. Bu kedinin orijinali ama kısa tüylüdür. Yoğun kürkü vardır. Ki bu kediler her renkte olabiliyor, yavruları da yetişkinleri de. Fakat bu kediler dünyada bilinen rengi kedi sektöründe blue denilen gri rengidir. Hemen hemen herkes bu rengi tercih etmeye çalışıyor. Çünkü kediyle özdeşleşmiş bir renk. Bu yüzden zaten yurt dışında buna İngiliz mavisi diyorlar. Hani başka bir rengin olduğu insanların aklına bile gelmiyor. Genellikle blue sahipleniyorlar. Bana da sorarsanız en çok yakışan renk bu kediye blue rengi. Bu kedi tamamen yuvarlak hatlar üzerine kurulmuş. Yuvarlak bir kafası, yuvarlak bir gövdesi, yuvarlak pençeleri olan bir kedi. Bu yuvarlak hatlar da bu kediye muhteşem bir güzellik katmıştır. Evde beslemek için uygun olan kediler için de Scottish'te British Shorthair en uygun kediler olarak sayılabilir. Bu kedinin yavrusunu sahiplendiğinizde eğer bir kedi evinize bakmak istiyorsanız çok doğru bir karar vermişsinizdir. Sizi çok mutlu eder, çok sever ve fazla da yormayacak bir kedi ırkıdır. Videomuz bugünlük bu kadar. Size çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza üye olursanız seviniriz. İyi günler dileriz.